Bırak gam kederi yaralı gönlüm.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Her şey çok güzel olacak.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Biz burada İzmir'iz. İzmir'in bütün renkleriyiz. Onun için, onun için ayrıştırmacı değil, birleşen insanlar olacağız. Önce birbirimizi dinlememiz ve birbirimizi anlamamız gerekiyor. Ben dün Saraçhane'deydim. Bütün gece oradaydım. Ve bu sabah Ekrem Başkan'a yasa kararı alındığında da oradaydım. O üzüntüyü İstanbullularla birlikte yaşadık. Ve inanın, inanın İstanbul'un, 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 İzmir'in desteğine çok ihtiyacı var. Burada mısın İzmir? Buradayız. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi bütün ülkede sandık koydu, sandık. Bu sandığa önce parti üyeleri oy kullansın dendi. Sonra yanına bir sandık daha koyduk. Onun adına dayanışma sandığı adını verdiler. Milyonlarca ve on milyonlarca insanın oy kullandığını biliyoruz. Çünkü hiçbir yerde kuyruklar bitmedi. Hiçbir yerde o oy pusulaları yetmedi. Bu ülkenin tüm insanları, demokrat insanları, adalet isteyen insanları, her birisi farklı yaştan, her meslek türünden bir taleple bir sandığa oy attılar. Tıpkı bugün burada bu meydanda bir araya gelenler gibi ve o sandığa sekiz dokuz yaşında çocuklar oy attılar. sekiz dokuz yaşında çocuklar.
Onların, onların neler dediğini lütfen sosyal medyadan görün, okuyun, anlayın. O ufacık yaşlarında çektikleri korkuyu, üzüntüyü herkes görsün ve anlasın. Bugün buraya gelmek için evlerinde oturan sizlerin onları buraya davet etmesini bekleyen milyonlarca insan var. Eğer, eğer biz onlara böyle kucak açmazsak, böyle kucak açmazsak, korktukları için, endişe ettikleri için, burada yanlış işler olduğunu düşündükleri için buraya isteseler de gelemeyecekler. Sadece televizyonlarının başında oturacaklar. Eğer, eğer burada sadece sadece belli insanlar olursa burada olanlar demokrasi istiyor. Burada olanlar adalet istiyor. Ama burada olmayanlar istemiyor diye anlaşılacak. Halbuki biz bugün sandıklarda onu gördük ki küçücük çocuktan yüz yaşındaki insana kadar bu ülkede herkes adalet istiyor. Demokrasi istiyor. Ekrem Başkanı cezaevine attılar. Özgürlüğünden mahrum bıraktılar. Bu ülkenin en sevilen siyasetçilerinden birini, özellikle çocuklara, gençlere, yoksullara hizmet etmek için altı yıldır çalışan o güzel başkanı, o güzel insanı, benim gözümde devrimci olan o insanı cezaevine attılar. Biz bu milletin adeta namusu gibi olan demokrasisini, insanların haklarını, hayvanların haklarını, adaleti istemek için burada değil miyiz? Bu sadece işimizden bazılarının talebi mi? O zaman, o zaman birlik, beraberlik içerisinde olmayı öğreneceğiz. Bakın bu ne zaman biter biliyor musunuz? Bu ülkeye gerçek demokrasi, gerçek adalet geldiği zaman, diktatörler sustuğu zaman gelir. Eğer, eğer Eğer yarın, eğer yarın bugünden daha kalabalık olsun istiyorsak, eğer daha fazla insanın bu alanlarda olmasını istiyorsak, aynı duygu etrafında, aynı düşünce etrafında, aynı hedef etrafında birleşeceğiz. Üniversitelerimizin sorunları için de birleşeceğiz. İşçilerimizin hakları için de birleşeceğiz. Özgürlüğünden mahrum bırakılmış herkes için o mücadele yapacağız. Küçücük minicik çocuklar, biz gelecek istiyoruz diyor. Biz gelecek istiyoruz. Biz gelecek istiyoruz. Bizi başka ülkelere göçmen yapmayın. Çok uzun yıllardır ne eziyetler çekenler oldu. Haksız yere hapse atılan arkadaşlarım oldu. Ve o günlerden bugünlere değişmeyen tek şey var. Bu ülkeye gerçekten demokrasi niyeyse bir türlü gelemedi. Adalet niyeyse bir türlü gelemedi. İnsanlar haksızlığa uğramaya devam ediyorlar. İnsanlar yoksulluk çekmeye devam ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası şöyle diyor. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir diyor. Her birimiz ama her birimiz bu ülkede demokrasi ve adaleti sağlamak için sorumlusunuz, görevlisiniz, sesinizi çıkarmanız gerekiyor. Biz bu alanlarda toplanma hakkına sahibiz. Biz taleplerimizi bu meydanlarda dile getirme, bu şekilde birlik beraberlik içerisinde olma hakkına sahibiz. Bu hakkı kimse elimizden alamaz. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Haklıyken haksız duruma düşmememiz lazım. Vatandaşlarımızı, büyüklerimizi, kardeşlerimizi dışarıda bırakacak şeyler yapmamamız lazım. Herkes buraya gelmeli. Herkes burada toplanmalı. Ve hep birazdan bizim bu ülkeyi ne kadar çok sevdiğimizi, bu ülkedeki bütün insanları ne kadar çok sevdiğimizi, herkesin iyiliğini istediğimizi hep beraber haykırmalıyız. Hep beraber. Ekrem İmamoğlu'nu özgürlüğünden mahrum bıraktılar ve sizler buna karşı tepki için buradasınız. Peki soralım, soralım size. Ekrem İmamoğlu sizden ne isterdi? Ben milletime emanetim dedi. Kendimi size emanet ediyorum dedi. Kendini bu millete emanet eden o insan bu ülkenin birlik beraberliğinden başka ne istiyor olabilir? Demokrasi barıştır. Demokrasi adalettir.
Siz barışı, demokrasiyi ve adaleti isteyeceksiniz. Bunu hep beraber isteyeceğiz. Yarın akşam da isteyeceğiz. Sonraki günde isteyeceğiz. Birileri zulmünden vazgeçene kadar bunu istemekten vazgeçmeyeceğiz. Ben vatanımı seviyorum. Ben halkımı seviyorum. Sizlerin de İzmirliler olarak yurtsever insanlar olduğunuzu, halkına eşit bakan, kimseyi kimseden ayırmayan insanlar olduğunuzu, devlete zarar vermek için çalışmadığınızı, zulme karşı, antidemokratik uygulamalara karşı burada sesinizi yükselttiğinizi biliyorum. O nedenle bugün burada olmayan tüm yurttaşlarımızı yarın buraya çağırıyorum.
Bugün Güzelyalı'da insanlar pencere tava çıkarmışlar pencerelerinden. O insanlar buralara gelmek istiyorlar. Sadece korkuyorlar. Niye korkuyorlar biliyor musun? Yani bazıları burada olay çıkarıyor. Bunları yapmamamız lazım. Bazılarının bu aşırı coşkulu halleri normal insanları kaçırıyor. Emin olun herkes, yani İzmir'in şu anda yüzde sekseni doksanı bu adaletsizliğe itirazı var. Sizin gençliğiniz bizim gençliğimizdeki hislerle aynı olduğu için biliyorum, anlıyorum. Sadece bu iş çok ciddi. Geleceğiniz için de çok ciddi. Ekrem Başkan için de benim için de. Onun için hepimizin duyarlı olması ve özellikle birlik beraberliği sağlaması lazım. Yani birbirinden farklı bir sürü insan var bir araya gelen. Birbirimize diyeceğiz ki ya biz hepimiz İzmir'iz. Tamam mı? Ve biz demokrasi istiyoruz, adalet istiyoruz. Kimsenin bize zarar vermesini istemiyoruz. Geleceğimiz iyi olsun istiyoruz. Ama bunun için de bize düşen bir şey var. O demokrasinin gereğini yerine getireceğiz. Bakın bunlar demokratik tepkiler, kimse sesini çıkaramaz. Ama birisi eline taş alıp bilmem nereye attığı zaman şeyler çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Sizden ricam ne olur arkadaşlarınıza söyleyin. Burada hep beraber her akşam bir araya gelelim. Her türlü protestoyu yapalım. Bunun sonuç alacağına ben size garanti veririm. Yeter ki devamlılığı olsun.